Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını sizlere arz etmekten büyük onur duyuyorum. Ben çeşitli vesilelerle TÜMSİAD üyeleriyle bir araya geliyorum. Sadece ben değil, birçok bakanımız, birçok üst düzey yetkilimiz TÜMSİAD'la bir araya geliyor. Daha birkaç hafta evvel Hasan Başkanımızın daveti üzerine Kızılcahamam'da gerçekten Türkiye'nin önde gelen iki bin iş adamıyla ortak bir toplantı gerçekleşti. Birkaç sebebi var. Bir tanesi TÜMSİAD benim milletimi temsil ediyor. Milletimi derken herhangi bir grubu değil. Eskiden Türkiye'de iş adamları dernekleri dendiği zaman bırakın Türkiye'nin genelini, bırakın elli iki şehri, dünyanın dört bir yanındaki onlarca ülkeyi, sadece İstanbul'un belirli mahallelerinde oturan insanların kurduğu derneklere önem verilir. Ama hamdolsun bugün Türkiye'nin her yerinde iş dünyasını temsil ediyoruz. Biraz evvel Hasan Başkan'ın söylediği gibi devletin ekonomisini önemseriz. İyi yaptığınız sürece sizi destekleriz, yanlış yaparsanız da eleştiririz diyen mert, harbi, içten, samimi kardeşlerimiz var. TÜMSİAD'ı önemseyiş, önemseyişimin bir başka sebebi daha var. TÜMSİAD, hani Anadolu tabiriyle söyleyeceğim, kıvırmıyor. Bu kardeşimiz on yıldır siyasette. Gün geldi Cumhuriyet tarihinin en büyük başarılarına imza atan Başbakanımızın yanında o büyük mutlulukları paylaştı. Gün geldi Başbakanımızla birlikte Anayasa Mahkemesi'nde yargılanma onuruna da nail oldu. Gün geldi demokrasimizin güçlenmesi için sokak sokak dolaşıp referandum için destek istedik. Gün geldi seçim zamanında Allah bu ülkeyi bir koalisyondan korusun, istikrarımızı korumamız lazım dediğimizde baktık yine arkamızda TÜMSİAD var. Ama Hasan Başkan biraz evvel de altını çizdi. Biz hiçbir partiye angaje olacak ya da olmayacak noktada değiliz dedi. Biz iş adamlarıyız, işimize bakarız. Biz paramıza bakarız. Ama çok değerli Avrupa Başkanı ne dedi? Biz kazandığımız sürece de vergimizi de öderiz dedi. Üyelerimize de teşvik ederiz. Bizim de zaten sizden en büyük beklentimiz bu. Arkadaşlar çok kazanın, Kazandığınız ülkede de verginizi ödeyin. O vergisini ödediğiniz devletlerde millete hizmet götürsün. Yol yapsın, okul yapsın, hastane yapsın. Bugün TÜMSİAD üyeleri vergisini öderken huzur içerisinde ödüyor. Neden huzur içerisinde ödüyor? Çünkü ödediği verginin oraya buraya peşkeş çekilmeyeceğini, herhangi bir şekilde hortumlanmayacağını biliyor. Nereden biliyor? Cumhuriyet tarihi boyunca bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin ikiye kadar toplam altı bin yüz kilometre yol yapabilen devlet son dokuz yıl içerisinde bunun üzerine on altı bin beş yüz kilometre yol yapabildiyse sizin ödediğiniz vergilerle yaptı. iki bin iki yılında ilk katlardan uçağa binen insan sayısı, toplam kesilen bilet sayısı sekiz milyonken iki bin on sonunda bu rakam yüz iki milyona çıktıysa sizin sayenizde oldu. Eğer biz Türkiye'nin dört bir yanındaki her bir yavrumuza ücretsiz ders kitaplarını verebildiysek sizlerin sayesinde verdik.
Sayın Başbakanımızın tavsiyeleriyle genç yapımızı da korumak için milletçe bir seferberlik halindeyiz. Ama o genç nüfus dünyanın en modern eğitimiyle birleşmiş, en hızlı büyüyen ekonomisiyle kalkınıyor, en güçlü ordusuna sahip, özgüvene sahip. Böyle bir ülkenin geleceği noktayı sizler de tahayyül edin istiyorum. Ben biraz evvel Twitter'a da yazdım. Ben bu dayanışmayı çok önemsiyorum. Sizlerle bu dayanışmayı sağlayıp o yarınların Türkiye'sini birlikte iyi hazırlayabilirsek, işte o zaman biz dünyanın o, o zaman o hedefimize ulaşır, dünyanın en güçlü on ekonomisi arasına gireriz. Avrupa Birliği'nin de dünyanın da menziline ulaşırız. Hedefi olmayan bir yere varamaz. Biz hedefimizi koyduk. Bizim menzilimiz belli. Biz Türkiye'yi dünyanın en güçlü on ülkesinden biri yapacağız. Kişi başına düşen geliri üç bin dolar olan bir ülkeyi on bir bin dolara, yani üç katı rakama dokuz yılda çıkarabildiysek, dokuz yılda kişi başına düşen geliri üç ile çarpabildiysek önümüzdeki on bir yılda da iki ile daha çarparız. yirmi beş bin doları yakalarız.
on altı bin beş yüz kilometre yolu biz yaptıysak üstüne bir on dört bin kilometre daha yapan otuz bin hedefine ulaşırız. İstanbul'a iki tane görkemli hastane, üçüncü Boğaz Köprüsü, Kanal İstanbul projeleriyle, konut projeleriyle depreme dayanıklı bir dünya başkenti haline getirmeyi biz başarırız. İzmir'e otuz beş yeni projeyle bunu başarırız. Şu anda Türkiye'nin önünde birkaç tane ufak tefek engel var. Onların hepsini Allah'ın izniyle gerçekleştiririz. Hızlı tren oldu bile. Eskiden bir laf vardı, büyükler bilir, Türkiye'den uzun yıllar evvel ayrılanlar bilir. Konya git gel altı saat diye bir laf vardı. Bilenleriniz var değil mi? Biz atasözlerini bile boşa çıkarmaya başladık. Konya artık bir saat on beş dakika arkadaşlar. Git gel iki buçuk saat. İnşallah önümüzdeki hafta Ulaştırma Bakanımız Binali Bey ile birlikte Gebze'de önemli bir törene iştirak edeceğiz. iki bin on üçten itibaren Ankara İstanbul üç saat. Hem de Ankara'nın şehir merkezinden İstanbul'un şehir merkezine. Şimdi de üç saat, bazen dört buçuk saat de oluyor. Tecrübeyle sabittir. Uçakla gittiğimizde. Çünkü havaalanına git, uçağı bekle, uçak dolsun, havada dön, in, indikten sonra şehre git. Şimdi Allah'ın izniyle inşallah hızlı trenle çok ciddi bir mesafe yakalamış olacağız. Ama biraz evvel dendi ya burada, nereden nereye diye. Dün çok değerli Büyükelçimiz İsmail Hakkı Bey'le Hoboken bölgesindeki Hacı Bayram Camii'ne gittik. Gerçekten göğsümüz kabardı. Tertemiz bir mekan, insanların oturacak yerleri var, çay içecekleri yerleri var, sohbet edecekleri yerler var, kültürel faaliyetleri yapabilecekleri yerler var. Ben de yurt dışında öğrenci olarak yaşamış bir kardeşiniz olarak, Büyükelçimiz de yurt dışında hem de buralarda öğrencilik yapmış bir kardeşiniz olarak onu konuştuk yolda. Derneklerimiz nereden nereye geldi? Evet, elli yıl oldu ama elli yıl boş geçmedi. Eskiden bir apartman dairesinin içerisindeki bir odayı mescit, diğerini de kütüphane yaparken derneklerimiz, bugün dört başı mamur, gerçekten kendi ayaklarının üzerinde duran kültür merkezlerimiz var. Strasbourg'da DİTİB bir bina aldı, sonra gitti yanındaki binayı aldı, sonra yanındaki binayı aldı. Şimdi orada bir lise, bir ilahiyat fakültesi, bir kültür merkezi, bir okul derken bir baktım neredeyse bizimkiler bütün mahalleyi tamamen ele geçirmiş durumda.
E, dün açılışlarını yaptığımız Süleyman Bey ve Turan Bey'in işlerine ve ekonomik geçmişlerine biraz inceleyip baktığımda onların da hayat hikayesinin aynı anlayışta olduğunu gördüm. Niye? Çalışarak, cesaretle ama özgüvenle işlerini yavaş yavaş büyütmüşler. Gerçekten benim dün göğsüm kabardı. Din özgürlüğüne karşı çıkması düşünülemez. Ama siz eğer kendi inançlarınızda zayıfsanız inanç özgürlüğüne karşı durabilirsiniz. İşte Türkiye o zihniyetleri geride bırakmaya başladı. Yasakçı dönemi, kısıtlayıcı dönemi geride bırakmaya başladı. Biz özgürlükleri arttırırken, demokrasiyi güçlendirirken şu gruba bu gruba diye de hiçbir ayrım yapmıyoruz. Yol yaparken de bize oy veren bölgeye, vermeyen bölgeye diye de bir ayrım yapmıyoruz. Çocuklara o tablet bilgisayarlarını dağıtırken şu grubun çocuklarına verelim, bu gruba vermeyelim de demiyoruz. Özgürlükleri arttırırken yaptığımız gibi birey bazında düşünüyoruz. Önemli olan insandır. En görkemli dönemimizde bile tarihte insanı yücelt ki devlet yücelsin dememiş miydik? Avrupa Birliği üyesi bir ülkede yaşıyorsunuz. Avrupa'nın en önemli değeri nedir? İnsandır, bireydir. Bireyin hakkıdır, bireyin hukukudur, bireyin tükettiği gıdanın hijyen standartıdır, bireyin çalışma hukukudur. Türkiye'de de biz etnik kökenine bakmaksızın, inancına bakmaksızın, tercihlerine bakmaksızın bireyi güçlendirmeye çalışıyoruz. Hamdolsun bunun neticesinde de devlet millet kaynaşmasını, barışmasını sağlıyor. Yaklaşanların da tezlerinin çürüdüğünü hep beraber görüyoruz. Türkiye'nin nüfusunun yoğun olduğunu iddia edenlerin de aslında bizim bugün büyük bir ülke oluşumuzun, büyük bir pazar oluşumuzun onlar için dezavantaj değil, avantaja dönüştüğünü görüyoruz. Çok şükür bugün artık farklı bir noktadayız. İnşallah bir de bize yakışır bir anayasaya kavuşabilirsek, bütün vatandaşlarını kucaklayan sivil bir anayasaya kavuşabilirsek, Türkiye'nin önündeki bütün engeller teker teker kalkacak. Dün Dışişleri Bakanımızla birlikte Avrupa Birliği'nin en üst düzey yetkilileriyle Sayın Ashton ve Sayın Füle ile siyasi diyalog toplantısını gerçekleştirdik. Vize konusunda da Türkiye'nin kararlı tutumunu bir kez daha ortaya koydu. Sayın Başbakanımızın bize görevi verirken verdiği ilk talimat olan diklenmeyin ama dik durun talimatı çerçevesinde biz bu kararlılığımızı Allah'ın izniyle vatandaşlarımıza uygulanan kanunsuz, saçma, mantıksız, hukuksuz vizeleri de kaldıracağız.
Efendim sizden canı gönülden kuvvetli bir alkış istiyoruz. Coşkulu alkış istiyoruz lütfen. Teşekkür ediyoruz. Bir plaket törenimiz var. Sayın Başkanımız, e, TÜMSİAD Genel Başkanı Sayın e, Başkanımız Doktor Hasan Sertbel.